Muhabbet bağına girdim bu gece. Açılmış gülleri derdim bu gece. Vuslatın çağına erdim bu gece. Muhabbet doyulmaz bir pınar. Muhabbet bağına girdim bu gece. Açılmış gülleri derdim bu gece. Vuslatın çağına erdim bu gece. Muhabbet doyulmaz bir pınar
Haydi.
Ararım, ararım, ararım seni her yerde, sorarım ıssız gecelerde, sevgilim nerede?
Ay göremedim.
Ararım, ararım, ararım seni her yerde, sorarım ıssız gecelerde, Marmaris nerede? Yar saçların lüle lüle, yar benziyor beyaz güle. Yar saçların lüle lüle, yar benziyor beyaz güle. O gül benim hayatımdır, ölürüm de vermem ele. O gül benim hayatımdır, ölürüm de vermem ele. Yar yar aman, yar yar aman, yar yüreğim oldu keman. Kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman. Yar yar aman, yar yar aman, yar yüreğim oldu keman. Kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman. Bu gece barda, gönlüm hovarda, çalsın sazlar oynasın kızlar.
Haydi bütün eller.
Hayda hayda bir hayda, hayda hayda bir hayda. Bu gece barda, gönlüm hovarda, çalsın sazlar oynasın kızlar. Hayda hayda bir hayda, hayda hayda bir hayda. Çapkınım hovardayım, yirmi dört ayardayım, her gece bir bardayım. Hayda hayda bir hayda. Çapkınım hovardayım, yirmi dört ayardayım, her gece bir bardayım. Hayda hayda bir Bu gece barda, gönlüm hovarda, çalsın sazlar oynasın kızlar.
Bir daha. Kudur kudur.
Hayda hayda bir hayda, hayda hayda bir hayda. Bu gece barda, gönlüm hovarda. Çalsın sazlar oynasın kızlar.
Allah'ım!
Hayda hayda bir hayda, hayda hayda bir hayda. Çık güzelim çık ortaya çık. Aşktan saklanmak ne demek? Mutluluğun formülü çok açık. Bir sen bir ben bir de bebek. Çık güzelim çık ortaya çık. Aşktan saklanmak ne demek? Mutluluğun formülü çok açık. Bir sen bir ben bir de bebek. Sen telafisi olmayan en büyük adam benim. Senin yüzünden dünyayı bir pula satan benim.
Allah'ım!
Sen telafisi olmayan en büyük adam benim. Senin yüzünden dünyayı bir pula satan benim.
Şimdi
Coştum yine dalgalanıyorum ben. Yeni yeni sevdalanıyorum ben.
Hadi lan!
Coştum yine dalgalanıyorum ben. Yeni yeni sevdalanıyorum ben. Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi biteri el olur gider. Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi biteri el olur gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur.
Şimdi
La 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 la. La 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 la. Dünyanın bir yazı, bir kışı vardı. Her yolun bir sonu, bir başı vardı. Dünyanın bir yazı, bir kışı vardır. Her yolun bir sonu, bir başı vardır.
Her aşkın sonunda
gözyaşı vardır. Akar damla damla sel olur gider.
Her aşkın sonunda
gözyaşı vardır.
Akar damla damla sel olur. Şimdi
La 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 la.
Lay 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 lay.
Gece yine sevdadan. Lay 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 lay. La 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 la. Allah'ım bu nereden?
Arpa buğday taneler, aman arpa buğday taneler, aman yıkılsın meyhaneler, aman yavrum yıkılsın meyhaneler.
Kırılası tersi.
Terzi elin kırılsın.